Bugün elimde iki farklı basketbol topu var. Bu bin beş yüz T L fiyatıyla alabileceğiniz en pahalı basketbol toplarından bir tanesi. Bu da bir milyon önceden aldığım birazcık futbol topuna benzeyen, garip seken bir basketbol topu. Bugün her iki topla da beş farklı challenge yapacağız. Bakalım hangisiyle daha iyi basket atabileceğim.
Bunun fiyatı ne kadardı duymadım.
bin beş yüz. Lan o topumu getir. Ben bence ikisini de yaparım Zübeyir. Yani ne fark eder ki? Bana fark eder mi? Arkadaşlar birinci challenge'ımız sekme testi. İki tane topu da bırakacağım. Bakalım hangisi daha fazla sekecek. Bence bu balon olduğu için daha fazla zıplayacak gibi duruyor ama bir test edelim.
Büyük ihtimal uçacak, uçacak çünkü.
Aynen bayağı uçacak bir topa benziyor. Bu cidden kaliteli. Aynı yükseklikten bırakıyorum. Evet.
Aynen bu.
Bu daha fazla sekti. Ha gerçekten uçuyor bu arada. Bak şu an rüzgar olmamasına rağmen yere çarptığında bak <laughs> sağa sola zıplıyor yani top. <laughs> Tamamen dandik bir top olduğunu gösteriyor.
Sen basket topu aldığına emin misin abi?
Evet basket, basket topu. Baksana bu dümdüz ya.
Burada futbol topu var ama sen bilirsin.
Harbi neden buraya futbol logosu koymuşlar? Oğlum ne alaka? Super Sports. Tamam ülkede basketbol yeni yeni gelişiyor da. Yani bu topun üzerine futbol topu koymazsın yani. Kim koy?
Ayıp bu arada.
Ayıp.
Basketbola saygısızlık.
Basketbol daha güzel bu arada. İkinci challenge'ımız topu hakimiyeti testi. Bu testte arkadaşlar bacak arası yaparak yürümeye çalışacağım. İlk başta bu topla başlıyorum. Bu şekilde. Bunu da sabaha kadar yapabilirim sanki. Buraya gelip buradan geri geleceğim. Gayet rahat.
Bu normal zaten aynen. Güzel. Buna denesene.
Çok fark edeceğini düşünmüyorum ya.
Bence edecek. Top kaçacak hatta.
Bu arada harbi fark ediyormuş lan bayağı, dur. Bir, iki. Oğlum bendeki handle kolay kolay yani kaçmaz arkadaşlar.
Bravo. İsterse top beş lira olsun yapar o hesabı.
Yani iki numaralı top da olsa sektiririz. Topu açma testini geçtim. Videonun son kısmında her iki topla da Furkan üzerinden beş tane atış deneyeceğim. Yani birebir oynayacağız. Şimdi bakalım aynı testi Furkan deneyecek. Benim topu hakimiyetim iyi olduğu için diyebilirsiniz abi işte zaten sen hepsini yapıyorsun falan. Top fark ediyor mu?
Benim kötü mü?
Yani bir tık daha belki.
Ben behind back yapmak istiyorum. Sen bacak arası yaptın.
<laughs> Tamam. Bir anda belki daha zor ama.
İşte daha zor olsun diye.
Bence bacak arası yap, aynı testte farkı görelim. Sadece yürüyeceksin. İki. Oho kardeşim daha dur, daha iyi top bu.
Bir saniye bir saniye. Alışmadık alışmadık bir saniye.
iki, üç, dört. Şimdi geri geri. Geri geri geleceksin aynı şekilde.
Bunda sıkıntı yok ki.
Bravo.
Zınk. <laughs> Neyse ben harbi yapıyorum ya.
Ciddi yap ya. Vallahi yapmaya çalış lan.
Tamam tamam ciddi yapıyorum.
Devam.
Geri mi şimdi?
Devam geri geri. Yok. Net fark ediyor.
Evet evet çok uç. Bir de bir şey diyeceğim. Topu sektirdiğin zaman top hani uçuyor ya, ona alışıyorsun ya bir de bir tık.
Evet.
Bir anda uçuyor parmağından.
Bir yanda uçuyor, bir de hiçbir şekilde basketbolda grip diye bir olay var ya arkadaşlar.
Şu oluyor yani. Buraya gelince tık oluyor.
Basketbolda grip diye bir olay var. Topu kavrama. Bunda hiçbir şekilde topu kavrayamıyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Yani bundaki gibi ele oturmuyor. O yüzden bayağı bir fark ediyor. Ama ben asıl farkın şutlarda olacağını düşünüyorum. Şimdi üçüncü challenge'da her bölgeden iki topla da üçlük atacağız. Şimdi pahalı basketbol topundayız. Bununla beş tane üçlük deneyeceğim. Bakalım kaç tanesi girecek. Bu arada videoyu hiçbir şekilde kesmiyoruz. Tamamen görün yani. Bu arada bayağı rüzgar var.
Bir de bir deliksiz. Yolla. Kadife bilek Speedy. <laughs> İkide bir. Rüzgarı bahane etmeyeceğim çünkü gerçekten bu top rüzgarı çok hissettirmiyor.
Kadife bilek.
Ama şansıma da kasırga çıktı aslında Ağustos ayında.
Ağustos mu?
Üçte bir. Dörtte iki. Beşte üç. Bu topla beşte üç attım. Gayet iyi bence.
Bence bunda beş dört atacaksın.
Bir şey diyeyim mi? Aynen ucuz topla daha pahalı atabilirim. Hiç sanmıyorum arkadaşlar. Hayvan gibi rüzgar var. Gerçekten çok fazla rüzgar var. beşte üç bile iyi bir oran yani. Şimdi ucuz topa geçtik.
<laughs> Bu top fena uçar bu arada kasırgada.
İlk şutum. Oğlum bu ne?
Kafama geldi.
birde sıfır. Bahane yok. Bahane yok. Eskiden toplar böyleymiş. Değilmiş ama.
Şey, milattan önce mi?
Aga yok.
Milattan önce mi böyleymiş ne zaman?
<laughs> Milat ilk basketbol topu buna benziyordu. Taş devrinde bununla oynuyorlardı.
Bir şey diyeyim mi? Ben ta taş devrinde yaşıyorsam onunla oynamazdım.
Arkadaşlar bu arada gerçekten kağıtlardan falan top yapardın değil mi?
Gider taş atardım potaya, onu atmazdım ya.
Taş atardı. Ya hiçbir şekilde yön bile veremiyorum. Yok abi sağa atıyorum sola gidiyor lan.
Çok merak ettim ya.
Sağa atıyorum sola gidiyor.
Aa!
Gördün mü? Top <laughs> Çektim orayı.
Top böyle döndü. <laughs>
Top gidiyordu böyle.
Top şu hortum oldu ama.
Şey Tsubasa'nın şutu var ya.
Harbi.
Tsubasa'nın şutu gibi oldu.
Son mu?
dörtte sıfır. Bir tane atmam lazım arkadaşlar. Yani bu zorlu şartlarda bu girerse videoyu beğenin.
Hadi atarsın.
Rüzgar yok. Aa.
Aa.
Yine de beğenin ya. O kadar uğraştık.
Ben deneyebilir miyim? Arkadaşlar ben sadece bunu denemek istiyorum. Çok merak ettim.
Dene bakalım o kadar fark ediyor mu sence?
Uçuyormuş.
Çembere değdirirse ben basket sayacağım.
Bir.
Bir. <laughs> Ama şu an rüzgar durdu abi. Bu ne ya? Az önce rüz- hayvan gibi rüzgar vardı. Oho.
Aa.
<laughs> Gerçek şutu böyle işte arkadaşlar. Az önce rüzgar yoktu. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Furkan'la şimdi bir yarışma yapıyoruz. Bu topla ilk basket atan kazanır.
Hangi topla?
Onunla. Gel tepeye gidelim. Ya şimdi ben köşelerden basket atmayı hiç sevmem arkadaşlar. Onunla da alakası var.
Attım.
Ama tepeden atabileceğimizi düşünüyorum. Ver.
Sıra sıra mı atıyoruz?
Aynen sıra sıra ilk atan kazanır. Taş kağıt makas.
Aynen, kim başlayacak?
Ben. Taş kağıt makasla asla kaybetmem. Ah gülle gibi gidiyor top.
Atıyorum ve arkamı dönüyorum bak. Zübeyir abi senin için.
Bak gerçek topla atamıyor. Bununla beni yenerse. Neyse kesmeyeceğim. Girdi. Yes! Panyalı.
Panyalı atan bu arada saymıyorum. Panya diye bir şey yok.
E olsun oğlum panya manya topa bak ya.
Yeah!
Helal olsun.
<laughs> Ben ama tutuşunca atıyorum.
Tamam berabere kaldık.
Bende öyle bir huy var. Harbi tutuşmam lazım.
Berabere kaldık. Ama orta sahadan atarsam deneme şansına bile gerek yok.
Aha, oha, oha.
Lan.
Hey, hey.
Oğlum. Fazla gitti.
Bravo, atan alır.
Ya ben normalde onu deliksiz sokardım da top hafif yani, ne yapayım şimdi?
Değil mi? Doğru.
Top hafif.
Bir de ha kasırga, değil mi? Hava şartları.
Şu köpek çok korkunç. Şimdi son challenge'a geçiyoruz arkadaşlar. Burada birebir oynayacağız.
Tamam.
Üzerinden her iki topla da beş tane atış deneyeceğim.
Tamam.
Sence kaç tanesinde beni durdurursun?
Bak bu topla üç tanesini seni durdururum.
Bu üç tanesinde iddialı.
Bu topun beşini de durdururum.
Beşinde.
Aynen.
Ben de tahmini yapayım. Bu topla beni bir tanesine durdurabilirsin.
İmkansız. Üçünü de durdururum burada.
Bu topla beni üç tanesine durdurabilirsin belki.
Bu topla beş tane, bu topla üç tane durduracağım seni.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar eğer buraya kadar videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ne kadar fazla like atarsanız diğer videolar o kadar hızlı bir şekilde gelecek. O yüzden beğenin videoyu. Ya şansıma çıkan rüzgara bak ya. Neyse oynayacağız artık. En fazla bir tane durdururuz. Geri savunma ya. And one! And one! Bir. Ne oldu?
Şans. Şans. Ben üç tane durduracağım dedim. iki tane avans veriyorum sana.
Aynen aynen.
Isınman için.
Aynen aynen.
Bak bir.
Aa! Bak tek durdurma şansını kullandın.
At, adım bile atmadım.
Ben kaçırdım. Şutumu gereksiz saygı gösteriyorum. Normalde bu kadar şutuma saygı göstermez arkadaşlar. Ah. Ya! <laughs> Hadi tamam. İkinci durdurman.
Üç atak, iki durdurdum, bir tane attım değil mi?
Aynen.
Okey.
Harbi iyi savunma yaptı ya. Oh. Kal orada.
<laughs> Ne?
İki. Kal orada aşağıda.
İki savundum, iki attım.
Aynen.
Okey, son. Savunursam kazanmış olurum.
Oğlum ne oluyor? Vay düşüyordum anasını satayım. Harbi düşüyordum. <laughs> Son videoyu izlemediyseniz Furkan'la boks yaptık.
Ona bir gönderme yaptım bu arada orada da.
Aynen. Furkan'la son videoda boks yaptık. Onu mutlaka izleyin. Şuraya koyuyorum.
Eline sağlık abi.
Videonun en eğlenceli kısmı geldi. Çıkmayın videodan. Ucuz topla deneyeceğim.
Topta hepsini savunuyorum. Bir tane atarsan sana yemek ısmarlıyorum abi.
Tamam, yemek ısmarla.
Ben hepsini savunursam, tamam okey, ben hepsini savunursam sen de bana yemek al.
Bak video sonunda yemeği koyarım bak. Heh. Sen beşini savun. Ben sana ayakkabı alıyorum. Evet. Hadi.
Abi bence çok büyük şey yaptın.
İmkansız arkadaşlar. Ya top bir numara top bile olsa beşten bir tanesi atar.
Abi bak. Şöyle bir koyacağım topa.
Okey.
Bak sektirdiğin anda. Yemek için. Hop terse değil mi? Ezberledim ezberledim.
Oh yeah. E şutum var. Oh. Bravo. <laughs> Sağdan atıp soldan geçecek. Bir. Bu arada topu şunu yapmaya çalıştım. Her zamanki hareketim. Topu kavrayamadım. Oğlum topu tutamıyorum.
Yes! <laughs> İki. Oğlum ben dedim sana atarım. Bir şekilde atarım yani.
Bir şey diyeyim mi? Harbi sonunda ne yaptım biliyor musun? Dedim atsın girmez zaten dedim.
Bu arada ben de gireceğini beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum.
Normalden bir de fazla attım topu yani. Ona rağmen girdi. Bu arada yorumlara yazın bir sonraki video ne olsun. Diğer içerik önerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın, takipte kalın.
Bim'den çiğ köfte kazandım.